Evet, bannerlar geldi. Ancak atacağım hesap sahipleri şu an ortada yok. O yüzden iki hesabımı da ben ortadan bir çıkartayım istiyorum. Ondan sonra diğer hesaplara geçeriz. Zaten asıl olay atacağım insanlara. Çok heyecanlı. Lanet olsun. Hoş geldin. Dünkü hezimeti yapmasaydım iki hesapta da güzel bir iş olurdu. Dün bir bok yedim. Ona rağmen toparlamaya çalıştım. Bu hesabın 10 tanesini atalım. Çıkalım. Bu hesapta bir şey yok zaten. Ama bu hesaba 10 wish'te çıkarsa çok felaket olur. Saat bu arada 20.02. Hoş bulduk beyefendi. Pek şık gözüküyorsunuz bayım. Teşekkür ederim. Sağ olun. O zaman yavaştan başlayayım. En azından bu hesabı bir aradan çıkartayım. Hepsi videoda olacak. Bugün attığımız bütün wishler videoda olacak zaten. Dünkü hezimeti de koyacağım. Ben Raiden Shogun'u 10'lu deneyip bırakıyorum abi. Bu hesaba bir şey çıkmayacak zaten. 55'ti. Okey. Klasik. Harbi giymiş lan. Oğlum biz sözümüzde dururuz. Biz böyle ananı avradını. Sara çıktı ilk şeyden. Sayu çıktı. Hadi 3 tane 4 yıldız abi. Madem hiçbir şey çıkmıyor. 3 tane 4 yıldız hadi. Yok. Güzel Sayu ve Kojo Sara çıktı. Raiden gördüm. Yok yok. <laughs> Asıl dalga burada. Çünkü burada 13 tane de standardımız var. Direktman ben bu standardı aradan çıkartmak istiyorum. Umudumdur ki 5 yıldız çıksın buradan da. Onu da biriktiririm gene. Sana açtırırım banner bitmeden. Olur, fark etmez. Attım abi. Öküz gibi attım bu arada ya. Dalga çıkmadı. Bu hesapları bir an önce geçmek istiyorum. Çünkü önemli olan sizin hesaplarınız. Benim hesaplarımda bir şey yok. Bari 2 tane 4 yıldız at da burada küfür etmeyelim. Shanling geldi. Tatlı güzel oldu bak Shanling'in gelmesi. Bir de bok gelmedi başka. Çok iyi. Şimdi bu hesaba Baal istiyorum ama çıkma ihtimali yok bile. Çünkü burada Pity yanlış hatırlamıyorsam 29'du. Niyet ettim, niyet eyledim takım elbiseyle Baal çıkarmaya. Bu cümleyi tekrar ettiğim için. Yok, bugün pek bir şey çıkmayacak benim hesaplarıma. Ama Sara çıktı. 4 yıldızlar çıksın. Bunlar önemli. Öyle 2-4 yıldız gelirse tatlı olur. Hadi ikinciyi görür müyüz? Abi o son şeyi yapmayacaktım ya geçen günkü. Son hareketi yapmayacaktım. 4 yıldız geldi.
Allah'ım yarabbim. Bir şey deneyeceğim lan. 4 yıldız gelir mi buradan? Yok, gelmez. Kaç tane kaldı? 5 tane var burada. Bunları da atalım. Bunları da aradan çıkartalım. Annen odaya giriyor, bakıyor adam PC başına takım elbiseyle oturuyor. Annem sıkıntı değil de birazdan babam eve gelecek ve kapıyı bu halde açacağım. Babamın o sırada eşkal. Çok garip olacak. Bunu anneme de anlattım. Birlikte güldük. Altında don var değil mi? Altımda dede eşofmanı var kanka. Böyle kalın. Bizde kaldın. Daha önce kesinlikle görmüşsündür onu. Üstümde. Bol bir adet eşofman böyle. Tam olmuyor falan. Gördüm. Reis. Son ikiyi de şuradan alalım. Aradan çıksın. Zaten hesaplarıma bir şey çıkmayacağını biliyordum. Sadece bunlar başlangıç için. Hesap sahiplere gelene kadar. Eşofman kardeşim. Umarım eşofmanı görmüştür. Çok dalga oldu bu arada. Hiç de güzel olmadı. Kusura bakmayın tekrardan. Atıyorum abi. Yapacak bir şey yok. Buradan da hani Baal'i çağırdığımızı belli edebilecek bir şey yapalım. İhtimal çok zor. 40 ve 24 tane var elimizde. 37 abi. İmkansız gibi bir şey. Hani çıkma ihtimali neredeyse yok. Deniyoruz. Var tabii ki ama ben şanslı hissetmiyorum bugün. İlk onluyu verdik. Çok fazla parladı. Bir an 5 yıldız mı acaba diye bir şüphelenmedim değil. Hadi bakalım. Yunjin çıktı. Şaşırttı. Banner'da olmayan bir karakter. Yunjin beklemiyordum açıkça söyleyeyim. Abi iki tane 4 yıldız ver. Bizim hüzününü ayırtma buradan. Olmadı. Abi <laughs> bitti. Hadi. Bir onlu daha. Bir an gerçekten inanmıştım. Üzülmek yok. Sara çıktı, çok iyi. Bir tane daha Sara. Bir tane daha Sara. Bitmeden bir tane daha Sara lütfen. Sakin olun. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ama ben bir geri zekalı olduğum için bunu kapatma, tamam mı mal? Bunu kapatma. Ha, aynen, bir de böyle koy. Anam burada chat varmış lan. Chat'i de şöyle yukarıya koyalım.
Evet. Saymadık bir saniye. 38'den hesaplarsak şu an 58. 59. Bununla 60 oluyor. 61. Oğlum bir an inanmıştım lan. Bunda da Sayu çıktı. Bütün 4 yıldız karakterleri çıkarttık. Hiçbir şey de yok. Full yeni karakter çıkarttığımız için. Kendim hakkında hiçbir bilgi vermedim. Ben Can kafi abi. Ben Can kafi ya. Kendim hakkında galiba bilgi verdiğim bir hakkımda bölüm oluşturmuyorum. Arkadaşlar bakın. Kanalı büyütüyorum. Emote yapacağız. Ben çizeceğim ellerimle. 19-20 gösteriyorsun by the way. Bu üzücü bir şey bazı noktalarda, bazı noktalarda değil. Abi 29 ya. Reis ne istiyorsun? Baal atıyorum ha, haberin olsun. Çıkmaz bu arada. Mor siyah. Mor siyah ne lan? Bu mu? Tamam. Sana bir Kojo Sara. Kojo Sara bugünkü lanetimizdi. Bugün hep Kojo Sara ile başladık. Sana da çıkartıyorum Kojo Sara. Kullanırsın. 39 oldu. 49 oluyor şimdi. O zaman Sayu geliyor. Gelmesi gerekiyor Sayu'nun. Abi bana DPS karakteri önersene ya. Ne var sende? <laughs> Ona göre. Burada 50 yaptık. Anam! Geliyor! Lan şarkının adı neydi? Bütün umutlar yıkılmıştı.
Abi bütün umutlar yıkılmıştı. 3 hesapta bir bok çıkmamıştı. Ama 50 piti de Raiden Shogun. Elim ayağım titriyor. Bir de silahını atıyorum. Atmıyorum silahını. Reisül İslam burada bırakayım mı? Tribünler tıklım tıklım sayın seyirciler. Son bir hesabı deneyeyim dedim arkadaşlar. Son bir hesabı deneyeyim dedim. 2 saattir moral bozukluğu. 50 piti de Raiden Shogun. Bitti. Reis'le tek kelime anlaşıyoruz biz de böyle. Bitti arkadaşlar, bitti.
I'll keep hustling.